Serdengeçti ve Bediüzzaman Said Nursi. Serdengeçti ilk defa Bediüzzaman Said Nursi'yi ziyaret etmişti. Mukaddesatçı cephenin ateşli kalemlerinden ve imanlı mücadelelerinden Osman Zeki Yüksel Serdengeçti, 1952 yılının Mart ayında Serdengeçti Mecmuası'nın 6. sayısında Said Nur ve Talebeleri başlıklı bir yazı neşretmişti. Bu yazı Bediüzzaman'ın büyük tarihçeyi hayatında Bekir Berk'in Mülakat isimli eserinde, Nurculuk isimli kitapta, ayrıca çeşitli mecmua ve gazetelerde iktibas edilmişti. Nesir ve şiir karışımı bu yazı, coşkun bir iman ve sevginin neticesi olarak Bediüzzaman, Nur talebeleri ve nurculuk hakkında yazılmış en güzel yazılardan birisiydi. Bu şahane makaleden sonra Osman Yüksel Serdengeçti, 1952'de İstanbul'da Fatih semtinde bulunan Reşadi Oteli'nde Bediüzzaman Said Nursi'yi ziyaret edip görmüştü. Bu ziyaretin neticesi olarak Serdengeçti, o coşkun ruhuyla, o berrak üslubuyla mecmuasını Mayıs-Haziran 15-16 1952 tarihinde 7. sayfada Said Nursi'nin huzurunda başlıklı bir muhteşem makale daha neşretti. Bediüzzaman Said Nursi ile ilk görüşme. Bediüzzaman Said Nursi ile olan ilk görüşmesini mezkur makalede gayet veciz olarak ve bütün teferruatıyla anlatmıştı. Bundan birkaç sene evvel hatırı sayılır bir din adamıyla Said Nursi Hazretleri hakkında münakaşa ediyorduk. Muhatabımın dini bilgisi ve bu husustaki selahiyeti münakaşa götürmez bir hakikatti. Fakat bütün bunlara rağmen İslam'ın hareket, hamle, heyecan tarafına yanaşmıyordu. O bakımdan Said Nursi'nin mücadeleci hayatı onu fazla alakadar etmiyor, hatta bu yaştan sonra onun bu işlerle uğraşmasını doğru bulmuyordu. Bilakis ben hareket haline gelmeyen, gelemeyen hiçbir imana taraftar değildim. Çok bilmek bir şey ifade etmezdi. İş bildiğini yapabilmekti. Said Nursi'nin mücadelelerle dolu hayatı, o yılmazlığı, o dönmezliği bana ilahi bir heyecan veriyordu. Galiba Hazret o zaman Denizli hapishanesinde bulunuyordu. Denizli Adliyesi'nde stajyer bulunan bir arkadaşım Said Nur'un harikulade hayatından bahsetmiş, bana Nur Risaleleri getirmişti. Eserlerini tam manasıyla okuyamamakla beraber kudretli, kurtarıcı bir ruhun karşısında olduğumu görüyordum.
Yukarıda da zikrettiğim gibi beni asıl ilgilendiren onun mücadelelerle dolu hayatı. Muhatabımı dilimin döndüğü kadar iknaya çalıştım. Said Nursi'nin gençlik üzerindeki tesirlerinden bahsettim. O gece bir rüya görüyorum. Geniş, yeşil bir meydan. Meydanda binlerce, on binlerce insan. Bu insanlar hem genişliğine hem derinliğine meydana yayılmışlar. Omuz omuza göklere kadar yükselmişler. O onun omzuna basmış, o onun omzuna. Böylece bu muazzam insan yığınından adeta koskoca bir dağ meydana gelmiş. Bu insanların en yükseğinde de Said Nursi Hazretleri. Sanki minarenin alemi gibi, sanki kainata Allah'ın varlığını, birliğini işaret eder gibi bir heybetle duruyor. Ben karşıdayım. Beni gördü, gülümseyerek iki eliyle selam verdi. Selamını aldım. Başı göklere değiyordu. Saçları rüzgarlara karışmıştı. Bütün insanlar ayaklarının altındaydı. Omuz omuza vererek onun dünyadaki mesnetleri haline gelmişlerdi. Rüyada heyecanlanmışım, uyanıverdim. Zaman zaman gördüğüm bu harikulade rüyanın tesiri altında kalıyordum. Geçenlerde bunu Nur talebelerine anlattım. Çocuklar, ta kendisini görmüşsün Osman ağabey. Şekli de tarif ettiğin gibi. Selam verişi de dediler. Bunun üzerine Serdengeçti'de Said Nur ve Talebeleri başlıklı bir yazı yazdım. Bu suretle bu bahtiyar ihtiyara ve onun etrafında toplanan tertemiz din ve iman kardeşlerime hayranlığımı izhar ettim. Yazım inanmış, temiz, mümin gönüller tarafından heyecanla karşılandı. Birçok tebrik telgrafları, mektupları aldım. Artık Said Nursi Hazretlerini görmek benim için adeta bir mecburiyetti. Rüyamda gördüğümü gündüz gözüyle de görmek istiyordum. İstanbul'a gittim. Aradım, sordum. Fatih'te Reşadiye Oteli'nde kalıyormuş. Yanımda Teknik Üniversiteden çok sevdiğim genç bir arkadaş var. Duydum ki Hazret ikindiden sonra kimseyi kabul etmiyormuş. Aksi gibi vakit gecikmişti. Fakat muhakkak görmeliydim. Reşadiye Oteli'ni buluyorum. Otelin katibine soruyorum. Üst katta 29 numaralı odada diyor. Kabul ederlerse buyurun. Onun kapısına kadar varmak bile benim için güzel bir şey diyorum. Merdivenleri heyecanla çıkıyorum. İşte 29 numaralı odanın kapısındayız. Kapıda kendisine hizmet eden arkadaşlarından birkaçına rastladım. Onları Ankara'dan tanıyorum. Kendilerine bu saatte üstadın kimseyi kabul etmediklerini biliyorum. Acaba ne zaman ziyaret edebiliriz dedim. Evet dediler, ikindiden sonra kimseyi içeri almıyorlar. Ama sizi herhalde kabul ederler. Bir soralım. Buyurun dediler, içeri girdik. Beni görünce sen Serdengeçti Osman.
Evet dedim. O yazıları yazan sen. Evet. Ellerinden öptük. Bize işaret etti. Oturun. Oturduk. Kendileri yatağın içindelerdi. Sağında solunda kağıtlar dağılmıştı. Bazı eserlerini tashih ediyorlardı. İlk heyecanım yatıştıktan sonra üstada iyice baktım. Rüyamda başı göklere değen zat bu zattı. Kıyafetine varıncaya kadar aynısı ve tıpkısı. Hayret ediyordum. Bir anda durakladıktan sonra üstad bize karşı tekrar döndüler. Ben seni eskiden biliyordum. Emirdağ'dayken mecmuanı getirdiler. Allah ve din yolundan her şeyimden vazgeçtim. Serimi bu yola koydum demişsin. Aferin, aferin, maşallah, maşallah. Daha çok da genç. Bir oğlum olsaydı adını Serdengeçti kordum dediler. Sonra etrafındakilere hitap ederek bu benim oğlum. Oğlum olsaydı böyle yetiştirirdim. İltifatlarında bulundular. Orada bir kitap varmış. O kitapta yan yana iki resim. Bana gösterdiler. İşte şu benim biraderzadem Abdurrahman. O benim oğlumdu, öldü. Şimdi sensin. Fotoğraflara bakıyorum. Bir tanesi kendilerinin gençlik resimleriydi. Diğer biraderzadesi. Ben heyecandan nefes alamayacak bir hale gelmiştim. Talebeler karşısında diz çökmüş oturuyorlardı. Odada soba yanıyordu. Kendisine hizmet edenler var gibi, yok gibi, hayalet gibi insanlardı. Her tarafta insanı saran manevi bir sükûn vardı. Sonra üstad tekrar konuşmaya başladılar. Bu sefer yanımda bulunan üniversiteli arkadaşa hitap ettiler. Madem ki Serdengeçti getirdi seni, sen de talebemizsin. Nur talebesi. Nur risalelerini okumasını söylediler. Nefse hakimiyetten bahsettiler. Vaktiyle ben de gençtim. O zaman da İstanbul'da çıplak kadınlar vardı. Rum kadınları. Ben onların hiçbirine bakmadım. Kur'an-ı Azimüşşan'ın emirlerini yerine getirdim, mücadele ettim, yılmadım. Bu arada Muhittin Arabi Hazretlerinden bahsettiler. Onun sözlerinden bazı şeyler istihraç ettiler. Fakat pek anlayamadım. Kendilerine yukarıda bahsettiğim rüyayı anlattım. Fevkalade mütehassis oldular. O bütün insanların üzerinde gördüğün ben değilim. O nurdur. Nur risaleleridir. Ben bu davanın aciz bir hizmetkarıyım buyurdular. Bana mecmuanın kapatılıp kapatılmadığını sordular. Hayır dedim, İnşallah çıkacak. Dua edin efendim. Mecmuanda şahıslara dokunma. Onların gurur ve enaniyet damarlarına basma. Zarar gelir. Parmaklarını birleştirip bu davanın yolcuları, birleşiniz, ayrılmayınız dediler. Parmaklarına bakıyorum. Bir zamanlar kılıç tutmuş, şimdi kalem tutan parmaklarına.
Parmakları kalem gibiydi. Gözleri açık mavi. Duru, durgun bir bakış vardı. Şark şivesiyle konuşuyorlardı. Fakat ne söylediklerini mükemmel anlıyorduk. Asliyetinden, yerliliğinden hiçbir şey kaybetmemişti. Yüzü soluktu. Adı gibi kendisi de nurdu. Bir piri faniydi. Fakat fani olmayan, ezeli ve ebedi bir varlığa bağlanmıştı. Bu varlık için her şeyini feda etmiş, onun yolunda yok olmuştu. İşte onun gönüller fetheden, kalabalıklar toplayan manevi saltanatı oradan geliyordu. Varlığı bu yokluktan, yok oluştan geliyordu. Soba yanıyor, üstad bir mürakebe halindeymiş gibi susuyor. Etrafındaki talebeleri hayal gibi sessizce dolaşıyorlar. Üstadın hizmetine bakıyorlardı. Sanki bu oda, bu köşe, şu bin bir milletin, bin bir rezaletin kaynaştığı İstanbul'da değildi. Ahiretten bir köşeydi. Öyle bir haz içindeydim. Artık fazla kalamazdık. Müsaadelerini istedik, ellerini öptük. O da boynuma sarıldı, alnımdan, yüzümden, gözümden öptü, bana dualar etti. Yeniden dünyaya gelmiş gibi, basü badel mevte kavuşmuş gibi bir başka hal içinde, huzur içinde, huzurundan ayrıldık.